Evet arkadaşlar, bugün basketbol çarşıda gidiyoruz. Vadiye gitmiştik. Önce vadiye gidelim dedik. Bu sefer de şeye geldik. Basketbol çarşıda ve futbol var. Toplarımız orada gördüğünüz gibi piknik yapacağız. Piknik eşyalarımız var. <laughs> Allah söyledim. <laughs> Arkadaşlar beni takip edin hadi. Takip edin hadi. Önceki videomda bir aboneden çıkmış 8 değildi 7 düşmüş. Kim çıktıysa geri abone olsun. Arkadaşlar burası Başakşehir haberiniz olsun. Ya Malatya falan değil. Ya Katırköy falan değil. Yani şuradan <laughs> falan değil. Takip etsene oğlum. Kamera. Arkadaşlar okullarınız nasıl gidiyor? Benimki başladı. Toplantı oldu bugün. Sonra oyun. Ben oyun diyorum. Bugün hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Nedense kelime kutusu götürüyorum. O yüzden kelime kutularını bazıları bir şey yaşıyor, kararıyor. O yüzden ben hiç teneffüslere çıkmıyorum. Öğretmenim de sana öğretmen haberiniz olsun. Nereye gideceğiz oğlum? Önce piknik yapalım ya önce. Bardağı kırıldı zaten. Arkadaşlar bu ne diye sorarsanız zaten buradan böyle. Geldik geldik, şu an dışarıdayız, piknik alanındayız.
Ne nerede senin YouTuber Ahmet?
Şu an YouTuber'dayım.
<laughs>
Şu an YouTuber oldum, bir dakika.
Kim arıyor seni?
Anne mesaj atmış da.
Aa, ne demiş?
Ben herkese mesaj... <gasps> Şaka mı ya?
Kardeşim evde. Kardeşim evde. Kapıya geldi hemen sonra ben gördüğümü gördü, sonra topu tamir edip geliyorum dedim. Arkadaşlar bir çekip çekirdek yiyeceğiz. Yiyeceğiz. Arkadaşlar bu arada Meltem kanalı var ya, o da benim halamın kanalı. Destek olabilir. Benimkini de beğeniyor. Yani Meltem yazıyor ya, o da benim halamın kanalı arkadaşlar. Yani haberiniz olsun. Ta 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 tu tu ta ta tu ta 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 tu tu tu. Şişli misin?
Uçmadan bir şey koyun.
Sen yapsana ya.
Getir.
Bu kadar mı ya? Şuraya gidemiyormuşuz başka sahalara. Bugün Perşembe günü mü çıktı ya? Perşembe günü mü bugün?
Pazartesi.
Salladım.
Salı be. Karıştırmaya çocuğum ya.
Meltem yaptı. Meltem kızım yaptı. Meltem. Bugün bardağı kırdı. Meltem. Kanalı olan hala. Dur, kaşıklı dursun. Bak yırtılıyor. Bak şimdi buraya kaşık koydu, ne yaptı ya?
Bu ne Meltem ya?
Nereden burada kedi vardı?
Kedi ne yapıyorsun?
Gelirse yemeğimi bir şey kutlar.
Bu ne ya? Meltem bu ne yaptı? Duruşu değiştiriyor.
Elim uçmuyor.
Bir karavan olacak, geleceğim, bineceğim, ormana gideceğim. Şey videolardan bazılarını benim sesimi koyun, şarkı dursun. Benim sesimi koyun.
Ödevini yaptın mı sen? Bir tane kitap bitireceğim dedi.
Bitiremedim.
Niye? Ben de sana güvendim.
Mert Ömer geldi beni aldı. Vallahi güzel ya. Mert Ömer'in eline sağlık.
Niye? Bir tane şeker vereyim.
Ne bileyim ben halam dedi.
Ya Rabbi. <laughs> Tepkiler yapalım.
Biz de şey oynayalım ya, teniste şey oynarız. Neydi adı?
Hayır iki. Ben de benim de. Ya yok ya, yıkarsın.
Yapacağın iş miydi Mert'e?
Ahmet'e dökersin dedi, kendi döktü değil mi Ahmet?
Ha. Arkadaşlar kaza oldu, ben kaza olmadı. Mert'e bile tam orada bir yumruk attı sinirden, o da üstüne döküldü. Şimdi bana da o çocuğa tekme attı.
Kamera arkasında olanlarda.
Kamera arkasında olanlar çıktı bu. Bir şey yok ya, bir şey demedim arkadaşlar, boş.
Sınıfında bilen... Şu kedi Mert resmi yerde baksana, bu sefer de başka erkeklerin peşine düşüyor. Tatlı bir şey.
Bu kadar hepsini biz mi yedik ya?
Vallahi ya. En çok ben yedim Ahmet'le.
En çok ben yedim.
Ahmet
Belki ben çok az yedi, zaten üstüne gidecekti.
Tot domit.
4 dobit. Burada bir fort olacak, içinde ışık, televizyon falan olacak, yatacaksın, izleyeceksin.
Vallahi değil mi ya? Yatak gibi.
Arkadaşlar badminton oynuyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda yine görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Linke basın lütfen. Hadi bay bay. Görüşürüz.